Evet arkadaşlar, bu videomuzda konsolda iki sayının toplamını göreceğiz. File, new, proje, console application, OK diyoruz. Kod kısmımız ekrana geldi. Şöyle yapacağız. Integer belirleyeceğiz. Integer ile yazacağız bunu. Integer sayı 1 virgül sayı 2 virgül toplam noktalı virgül sayı 1 eşittir 5 olsun. Sayı 2 eşittir 4 olsun. Toplam eşittir. Toplam eşittir sayı 1 artı sayı 2 noktalı virgül console nokta write toplamı yazıyoruz. Toplamı yazdıktan sonra tekrardan aşağıya iniyoruz ve console nokta readkey deyip bunu sabitleştireceğiz. Şu anda CTRL-S yapıp bunu çalıştırıyorum. Soru geldi. 5 artı 4 eşittir 9. Peki ben bunları değiştirseydim 62 artı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda konsolda iki sayının toplamını göreceğiz. File, new, proje, console application, OK diyoruz. Kod kısmımız ekrana geldi.
Şöyle yapacağız. Integer belirleyeceğiz. Integer ile yazacağız bunu. Integer sayı 1 virgül sayı 2 virgül toplam noktalı virgül sayı 1 eşittir 5 olsun. Sayı 2 eşittir 4 olsun. Toplam.